Evet, hayat bilgisiyle ilgili beden eğitimi dersinde e, hayat bilgisiyle ilişkilendirilmiş olan bir İngiliz çocuk oyunu olan Ladder Jump, yani serbest uzağa atlama oyunu oynuyoruz. En uzağa atlayıp adımı en uzağa ulaşan grup birinci olacak. Başlayın. Evet, birinci grup oraya kadar atladı. İkinci grup geliyor. Evet, ikinci grubun oyuncuları devam ediyor.